Kıvırcık Kızlar Metodu yüz bir video serisine hepiniz hoş geldiniz. Ben Seda. Bu videoda sizlerle beraber kıvırcık saçların kurtarıcısı keten tohumu jölesi yapacağız. Keten tohumunun faydalarına geçmeden önce size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki çekilişi bu hafta açıklayacağım. yirmi yedi Mayıs gece saat on ikiye kadar çekilişe katılmaya devam edebilirsiniz. otuz bir Mayıs günü ise çekilişi açıklayacağım. Hepinize bol şans dilerim. Keten tohumu ilk olarak Mısırlar'da kullanıldığı düşünülen bir besin. Bu besin içerdiği yüksek omega üç, C vitamini, B on iki vitamini ve E vitamini ile kolesterol ve pek çok hastalığa iyi gelen bir besin. Aynı zamanda bu vitaminleri içerdiği için de saçımız ve cildimiz için de inanılmaz yararlı bir besin. Keten tohumu jölesini saçınıza sürdüğünüzde hem doğal yollardan saçınızı beslemiş oluyorsunuz hem de zararlı jöleler kullanmadan saçınızı şekillendirebilmiş oluyorsunuz. Bu sebepten dolayı bizim en büyük kurtarıcılarımızdan bir tanesi. Aynı zamanda yaptığınız bu jöleyi elinizde ve yüzünüzde de kullanabilirsiniz. Yani keten tohumu jölesiyle hem saçınızı hem de cildinizi besleyebilirsiniz. Hadi yapımına geçelim.
Ben yaklaşık on beş yirmi günlük bir keten tohumu jölesi yapıyorum. bir buçuk su bardağı su, yarım çay bardağı da keten tohumu kullanıyorum bunun için. Keten tohumunu marketlerde ya da aktarlarda bulabilirsiniz. Orta ateşte sık sık karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Zaten kısa bir süre sonra üzerine köpükler çıkarak kaynamaya başlıyor. Artık altını biraz daha kısabilirim. Altını kıstıktan sonra sık sık karıştırarak kıvamını kontrol ediyorum. Eğer kıvamını kontrol etmezsek ve uzun süre kaynarsa saçımızı süremeyecek kadar yoğun bir jöle kıvamı elde etmiş oluruz. Bu kıvam benim için yeterli. Şimdi ocaktan alıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğurken de biraz daha koyulaşacak. Bu akışkanlığı sizi korkutmasın. Soğuduktan sonra artık kaşığa gelmeyecek bir kıvama geliyor. Bu da bizim için çok iyi. Jöleyi keten tohumlarından ayırmak için bir kavanoz, bir de kadın çorabına ihtiyacım var. Jöleyi kadın çorabının içine döküyorum. Ve ardından boşaltacağım kabın içine doğru onu sıkarak içindeki jöleyi akıtıyorum. Ardından hem kokusunu güzelleştirmek hem de kalıcılığını arttırmak için birkaç damla lavanta yağı damlatıyorum. Ve işte bu kadar. Artık keten tohumu jöleniz hazır.
Umarım beğenmişsindir. Senin de böyle kullandığın doğal yöntemler varsa ya da bu kanalda görmek istediklerini yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsin. Umarım beğenmişsindir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.